on bir Haziran iki bin yirmi dört BİM Resmi Aktüel Ürün Kataloğu. Fest bir kilogramlık ince çıtır patates yetmiş dokuz lira. Fresh Oven katmer yirmi dokuz buçuk lira. Keskinoğlu Chicken Rings yetmiş beş lira. Süper Fresh sosisli rulo börek kırk yedi buçuk lira. Kilike acılı acısız şalgam otuz iki buçuk lira. Fatila baklavalık ve böreklik yufka kırk dokuz lira. Ekmecik baklavalık ve böreklik yufka kırk dokuz lira. Mühür baklavalık ve böreklik yufka kırk dokuz lira. Safir bin beş yüz gramlık sofra tuzu on üç buçuk lira. İnci buğday nişastası on lira yetmiş beş kuruş. Çiçek acı biber sosu yirmi yedi buçuk lira. Sanitta kimyon kırk dört lira yetmiş beş kuruş. Sanitta kekik on iki buçuk lira. Tat yedi yüz gram domates salçası otuz lira. Meram beş kilogramlık buğday unu altmış yedi lira. Fersan üzüm sirkesi yirmi altı buçuk lira. Peysan dilimli klasik peynir yüz yirmi dokuz lira. Otat beş yüz gramlık tereyağı yüz otuz dokuz lira. Pınar iki yüz mililitrelik krema yirmi altı buçuk lira. Banvit bin gramlık piliç kokteyl sosis yetmiş beş lira. Sek beş kilogramlık yarım yağlı yoğurt yüz kırk dokuz lira. Sleepy bebek bezi iki yüz dokuz lira. Ivory sabun kokulu ıslak havlu kırk beş lira. Havai yüz adet bambu şiş on yedi buçuk lira. Parex çöp torbası battal boy elli dört buçuk lira. Sera orta boy buzdolabı poşeti on dokuz buçuk lira. Makromax streç film yetmiş dokuz buçuk lira. Makromax fermuarlı poşet yirmi dokuz buçuk lira. Elidor şampuan yetmiş dokuz lira. Elidor bakım kürü yüz dokuz buçuk lira. Elidor sıvı saç bakım sütü doksan yedi buçuk lira. Doğu güzellik sabunu yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Doğu krem bar yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ben's Best Roll-On elli dokuz lira. Getwheel on beşli yara bandı dokuz buçuk lira.
Cepli sunum peçetesi otuz dokuz buçuk lira. Pereja parfümlü sprey kolonya yirmi dokuz buçuk lira. Jagger parfüm yüz dokuz lira. Men's Best tırşkolan yağı kırk dokuz buçuk lira. Men's Best parfüm yüz on dokuz lira. Molped günlük hijyenik ped altmış dokuz buçuk lira. Molped hijyenik ped Super Night elli dokuz lira. Kadın bator renkleri otuz beş lira. Elite Life kadın diz üstü boxer'ı elli dokuz lira. Elite Life kadın ince askılı atlet elli dokuz lira. Kadın crop tight takımı iki yüz yetmiş beş lira. Velnax desenli V C blok yirmi yedi buçuk lira. Parex deterjan hazneli bulaşık süngeri kırk dokuz buçuk lira. mister Green onlu mikrofiber temizlik bezi yetmiş dört buçuk lira. Domestos yedi yüz elli mililitre çamaşır suyu otuz dört lira. Quen kırklı bambu tuvalet kağıdı iki yüz on beş lira. Quen on altılı bambu kağıt havlu yüz otuz dokuz lira. Fax dört bin mililitre sıvı sabun çeşitleri altmış beş lira. Domestos beş litrelik çamaşır suyu yüz kırk iki lira. Yumoş beş litrelik çamaşır yumuşatıcı yüz otuz beş lira. Omo Active dokuz kilogramlık toz deterjan üç yüz yirmi dokuz lira. Bebek çorapları kırk beş lira. Kadın patik çorapları doksan lira. Erkek patik çorapları doksan lira. Çocuk tenis soket çorapları on dokuz buçuk lira. Erkek tenis soket çorapları yirmi dört buçuk lira. Kadın tenis soket çorapları yirmi üç lira. Büstiyer slip takımı yüz dokuz lira. Büstiyer boxer takımı yüz dokuz lira. Atlet slip takımı yüz dokuz lira. Libanı erkek atletleri kırk beş lira. Erkek boxerları kırk beş lira. Libana kadın atletleri kırk beş lira. Kadın bikini slipler yirmi beş lira. Kadın sütyeni yüz elli beş lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.